Fenerbahçeliyim. Otizmliyim. Şizofrenim. Çoklu kişilik bozukluk, bipolar bozukluk. üç hafta akıl hastanesinde kaldım çıktım. Beyaz Kanye West'im. Ryan Gosling Türkiye.
Evet arkadaşlar, yine maalesef ki lanet bir okul sabahına uyandım ve allık körü olduğum için burada suratıma bocalıyorum ve allığın içinden geçiyorum. Ama güzel olmuş yani. Yine de kör gözüme rağmen iyi yapmışım. Gözüm bozuk değil bu arada. Neyse. Sonra kirpik uçlarımı teleskopik gezdiriyorum. Sabahları çok fazla makyaj yapmaya mecalim olmuyor. Bazen de çok canım istiyor da öyle. Burada saça geçiyorum hemen. Zaten saçıma bir şey yapmıyorum. Sadece tarıyorum. Saçım kendinden düz olduğu için. Bir de dün gece bir anda kakül kesme gazına geldiğim için kakül kestim ve bok gibi duruyor. Ee, ama fırçalayınca falan o kadar kötü değil yani. Burada da böyle görüyorsunuz. Saçım çok alışık olmadığı için ortası böyle biraz ayrık duruyor ama kötü değil gibi ya. Yine yazarsınız yorumlarınızı. Burada bir mutlu gibi görünmüşüm de değilim aslında. Burada bir kameraya poz kesmişim. Sonrasında da her sabah yapmıyorum bunu ama unutmadığım günlerde kahvaltıdan önce böyle vakum egzersizi yapıyorum. Yani iyi geldiğini düşünüyorum. Burada bir cebelleşmişim. Birkaç set yaptıktan sonra bitiriyorum. Çok çekmemişim. Kahvaltıyı hazırlarken de tabii ki Zühtü ve Zülfikar'la cebelleşiyorum. Bir yerden sonra onları dışarı attım bu arada. Çünkü çıldıracaktım yani. Her sabah aynı kahvaltı zaten biliyorsunuz diğer videolarımı izlediyseniz.
Günaydın, tünaydın ve iyi akşamlar arkadaşlar. Şimdi size çok kısaca cuma günümü özetleyeceğim. Arkadaşlar ne yazık ki okullar açıldı ve ben okullar açıldığından beri hiç video çekemedim. Çünkü o kadar enerjim yoktu ki yani okula adapte olmaya çalışıyordum ve kötü bir dönemdeyim. Ee, bugün cuma günü, şükürler olsun ki. Ondan önce de kakül kestim dün gece bir anda, yani böyle oturuyordum. Sonra ben dedim ki ben kakül kesiyorum ve sonra kestim. Tabii ki şu an böyle aman aman bir kakülüm yok. Ya böyle kalın bir kakül kesmek istemedim. Böyle kestim ama bence güzel olduğunu düşünüyorum. Şu an biraz kötü duruyor. <laughs> Bugün şimdi okula gideceğiz. Okuldan sonra Şeyda'nın planet kartını buraya çevireceğiz. Hmm, böyle spor faaliyetleri yapmaya çalışıyoruz. Mesela yüzmeye gitmek istiyoruz. Ama Şeyda içeri alınamıyor. Çünkü onun kaydı başka bir spor kurumunda kalmış. O yüzden de o spor kurumuna gidip oradan kaydını bu tarafa aldıracağız ve artık yüzmeye gidebileceğiz. E, tabii yapabilirsek yani on sekiz yaşın altındakilere böyle bir izin varsa. Oradan da eve geleceğim ve daha sonra da halamgile gideceğim arkadaşlar. Halamgile kalmaya gideceğim bugün. Onları falan da çekmek istedim. Yani güzel bir gün olur diyerekten bir vloglayayım dedim bugünü.
Üçüncü ders arkadaşlar. Evet arkadaşlar, biz okuldan çıktık.
Biz çıktık.
Nereye gidiyoruz Şehda?
Planete gidiyoruz. Ben küçükken orada jimnastiğe gidiyordum. Sonra bir daha gitmedim.
Kaç gün peki?
İki hafta gittim.
Wow.
İki hafta gittim. Sonra bir daha gitmedim. Kartım çıktı. Orada kaldı. Şimdi de beni şeye almıyorlar.
Diğer bizim yüzmeye gitmek istediğimiz yere.
Evet, yüzmeye gitsek, eh, yüzmeye gitmek istediğimiz yere almıyorlar. Çünkü kaydım orada olduğu için oraya gidip kaydımı oradan aldırmam lazım. Kimliğim yok yanımda. İnşallah geçerlidir.
Bizim şöyle okul kombinleri.
<laughs> Maşallah maşallah.
Maşallah maşallah. Bu, ve biz enayi olduğumuz için bu kadar yolu yürümeye karar verdik.
Evet. Çünkü neden olmasın?
Bu da böyle bir bilgi. Arkadaşlar eve geldim. Ve şimdi de halamgile doğru yola çıkacağım. Şehda'yı da evine sallayacağım.
Otobüsle.
Kombinde, kombinde şöyleli.
Ay. Ay. Annem arıyor.
Annesi arıyor.
Alo. Sıla anne çıkıyorum, otobüse bineceğim.
Ne pantolon alabiliyorum, ne tişört alabiliyorum.
Bir dakika şu çantamı tam takayım. Saat kaç Şehda?
Yedi buçuk, yedi buçuk, yedi buçuk, yedi buçuk. Bastırı, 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 bastırı. Çektir, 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 çek. Müziğim yavaş
Of kesin.
Sıla'nın tabletten Aşk-ı Memnu izleme saati.
Bu Nihal gerizekalı, yemin ederim ki bak başından beri gerizekalı oldu nasıl belli. Arkadaşlar e, muhabbet ederek mutfak toplayacağız. Yusuf çıkmıyor.
Çık tamam hadi ya. Hadi hadi.
Hayır hayır işlemem ki burada.
Telefonumu almadım.
İşlemem.
Tamam ben getiriyorum. Bu da mı burada duracak?
Tamam getir. O dursun burada. Allah. Kulağın gözüme girdi oğlum.
Aa pardon, o zaman Yusuf'a darp edeceğiz.
Uyuyor baba, uyuyor.
Şurada kısaca bir darp edeyim.
Tamam öldüm ben. Abama yapacağız ya.
Rakip katledildi. Afra. Şimdi sana bir şey yapacağım ve anlayacaksın. Avada Kedavra. Mal. <laughs> Yusuf sen şimdi ben sana büyü yapacağım, havalanacaksın. Wingardium Leviosa.
Göklerde kartal gibiydi.
<laughs> Beyinsiz. Ha şöyle kalayım ben. Platin yapmak istiyorum de bana. Gel de şimdi hadi. Ben bir dakika. Hoş geldin.
Saçlarımı <laughs> sapsarı platin yapmak istiyorum.
Senin saçın yanar. Bu saçı yıpratmayalım. Bu da kahverengi hocam. Tam sarı değil de böyle. Kahverengi gibi bir şey. Ne dersin? Güzelim saçları yıpratmayalım. Ne dersin? Yaptım tamam mı? Şöyle koyuyorum. Beğenmedin ama beğenmiş gibi davran. Böyle oldu. Hem saçını yıpratmadık. Hem sarı yapmadık. Siyah yakın böyle. Ha? Nasıl?
Güzel oldu.
Hayır, beğenme.
<laughs>
Biraz memnuniyetsiz ol.
İyi. Güzel.
Beğendin değil mi?
<laughs>
Tamam o zaman soruyoruz.
Ne istiyorsun, ne yapayım?
Çok önerdiler. Gerçi çok önerdiler. Ee, ben saçımı bembeyaz yapmak istiyorum.
Şimdi şöyle. Sen bu saçı önceden boya vurmuşsun. Ben bu saçı beyaz yaparsam bu saç yanar. Ondan sonra bana gelir ağız.
Yanmaz abi, sen boya ya.
Şimdi şöyle yapalım. Beyaz yapmayalım. Ben bu saçı komple bok yeşili yapayım. Bak.
Bok yeşili mi? Abi aslında yakışır diyorlardı da bok yeşili.
Ya tabii bak, çok şahane olacak, saçın yıpranmayacak. İnan bana. Her yerde çok beğenecek.
Abi bok yeşil değil de şöyle bir yeşil olabilir mi? Açık tonlarda böyle sarıya yakın, sarıya yakın.
Onun, onun biraz daha kapalı tonunu yaparız. Şimdi şöyle, bu bir saça beyaz olmaz.
Abi sen...
Sen bu saça önceden boya vurmuşsun. Boya vurmazsan belki ama olmaz, yanar bu saç. Ben sana şimdi malzemeler hazırlayın.
Abi Allah belanı versin.
Dur sen dur. Tamam sen bekle burada.
Saçı yaptık mı benim?
Ben...
Ş- dur şöyle bir şey.
Evet. Nasıl oldu, beğendin mi? Evet, çok şahane oldu. Saçınız yıpranmadı. Tam da istediğimiz renk tuttu.
Abi seni...
Şimdi öyle deme, zamanla alışacak.
Hayırdır oğlum sen? Hayırdır?
Sen hayırdır abi, sen bana mı geldin omuz attın?
Hayırdır oğlum?
Abi sen...
Sen benim karının göte bakmışsın geçen gün. Buraya gel.
Yok abi, o ben değilim.
Buraya gel.
Abi o ben değilim.
Kadraja, kadraja sığmıyorsun. Abim buraya gel.
Abi o benim ne? Abi o ben değilim abi.
Bıçaklayacağım seni, buraya gel. Yığıl yere hemen.
Yaşanmış olay.
Yaşanmış hikayeden alınmış.
Arkadaşlar Afra benim kuzenim. Yusuf, Yusuf da benim kuzenim.
Bilgi.
O, onda.
De Afra ile küçükken yaptığımız bir şeyden, muzurluktan bahsetmek istiyorum.
Şu an annem babam.
Dur bir dakika, sessiz anlatacağım. Afra'nın şu ortaokul zamanlarında bir tane manitası oldu.
Bunu
Ee, sonrasında Afra o çocukla buluşma kararı aldı ve
otuz dakika, bir otuz dakika sonra da üstüne otururuz.
biz de hani biz de biz de insanlara güvenemediğimiz için dedik ki şöyle bir karar aldık. Afra baba bir git buradan.
Biber dolması.
Afra dedik ki Afra buluşsun. Ben de arkalarından elimde bıçakla <laughs> takip edeyim.
Bıçak ne kadar bıçak?
Fasulye.
Bu kadar.
Ha, o kadar.
Bu kadar bir bıçakla ben takip ediyorum. Niye? Çünkü çocuk Afra'ya bir şey yapmaya çalışırsa ben çocuğu bıçakla.